Kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir videoyla karşınızda olacağım. Yaklaşık bir aydır bu doğum gününün hazırlıklarını yapıyorum. Doğum günü kimin? Tabii ki benim dört yıllık çok sevdiğim ve değer verdiğim Pavel ve Radim'in bir tanesinin, sadece Radim'in doğum günü var. Ve biz normalde hep güzel yerlerde kutlardık ama bu sefer farklı bir şey yapacağız, yapalım dedik. Geldik. Hatta şöyle göstereyim. Bu yerde yapacağız. Şöyle göstereyim alanı size. Ve ben burası için bayağı bir hazırlık yaptım. Hazırlıkları göreceksiniz. Ee, nasıl bir organizasyon olduğunu ilerleyen saatlerde göreceksiniz. Ben gerçekten onlardan daha çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey ortaya çıkaracağımı hiç bilmiyorum. Allah'ın cezası. Tabii ki yani güzel şeyler yaptım. Bunu siz de göreceksiniz ilerleyen saatlerde. Ama ve lakin şimdi biz onlara yardımcı olalım ki bak adamlar burada, şimdi döndüreyim. Genelde hep ben kaçıyorum böyle şeylerde. Şimdi bakın onlar hazırlık yapıyorlar. Ben şöyle kamerayı da göstereyim. Bekleyin bir dakika. Bak indiriyorlar her şeyi. Ben de burada rahat rahat gevşek gevşek e, video çekiyorum. Benim genel yapımda var gevşeklik. Onu kabul ediyorum ama tabii ki bir yere kadar. Şimdi hemen ben de onlara yardımcı olacağım ve videonun ilerleyen saatlerinde zaten neler olacağını siz de göreceksiniz. Ne gibi şu alanda değişiklikler olacak birazdan göreceksiniz. Dedim ya ben hazırlıkları size aşama aşama göstereceğim diye, tabii hepsini birlikte gösterme şansım olmuyor. Biraz ben seviye atladım, ondan sonra göster göstereyim dedim. Şimdi e, Antalya'dan e, organizasyon işiyle uğraşan Mert e, şu an masa süslemesini yapıyor. Mert merhaba. <laughs> Şöyle göstereyim. E, Mert ne zamandır bu işlerle uğraşıyorsun? Biraz yüksek sesle konuş ki.
iki bin sekiz yılından beri bu işle uğraşıyorum.
Hı hı.
My Organizasyon firmamızın ismi.
Evet. My demek yani İngilizce benim benim organizasyonum.
Evet, benim. Benim, benim organizasyonum demek.
Evet. Hı hı. Şöyle dönelim ya, ışık çok kötü vuruyor.
Organizasyonumuza evet ters ışığa maruz kaldım.
Evet. <laughs> Evet.
Bu sefer de gözümüze vuruyor ama
<laughs> Olsun. Benim gözlük var ya.
ben de alayım geleyim arabada o zaman.
<laughs> Şanslı.
<laughs>
<laughs> Evet. Yani sen e, iki bin on sekizde başladın, Antalya'dasın hep, değil mi?
Aynen, Antalya'dayım.
Evet.
iki bin sekiz yılında üniversite için geldim aslında buraya.
Ha.
O zaman başladım. O zamandan beri devam ediyorum.
Evet. Ama şu var değil mi? İnsanlarla uğraşmak çok zor.
Evet.
Özellikle benim gibi insanlarla uğraş.
Yok estağfurullah. <laughs>
<laughs> Evet, biraz uğraştırdım ama yani şey değil. Ee, şu, ha, değil mi?
Yok, işimiz bu. Hizmet yani, uğraşacağız tabii ki.
<laughs> Evet.
Uğraşmadan olmaz.
Şimdi e, masayı biz biraz e, gelin masası es- şeyinde yaptık, formatını yaptık. Şu masayı ben biraz e, çevireyim, kamerayı çevireyim de.
Daha bir şey yapmadık ama devam ediyoruz.
E, yani daha bir şey yapmadık. Devam edeceğiz. Ben göstereceğim size şimdi.
Evet Mert, gözlüğünü aldın geldin yani. <laughs> Vallahi şimdi bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu doğum gününü gören insanlar senden isteyecekler gibime geliyor yani, böyle bir organizasyon.
Yardımcı olursa seve seve yardımcı olurum.
Değil mi yani, yardımcı olursun yani bu şeyde. Oh, sandalyeleri deviriyordu.
Hatta sizin aracılığınızla olursa da tabii ki indirim de yakalamış olurum.
<laughs> Hadi bakalım yani, bilmiyorum, göreceğiz yani.
Diskontolu olur.
İşimizin ne kadar kısmını tamamladık?
Şu anda yüzde altmışlık kısmı bitti.
Evet, aslında bizim orada bir söz vardır biliyorsun değil mi?
Aydınlatmalarımızı falan da yaptığımız zaman başlamak ya
Yani sen de Ankaralısın. Hayır. Eşeğin büyüğü, büyüğü ahırda kaldı. Bilir misin bu şeyi?
evet, yok.
<laughs>
Biz de kullan <laughs> biz de kullanmıyoruz onu.
Biz de, evet, esas önemli şey ışıklandırmaya başlayacağız. Işıklandırmadan sonra tekrar yine görüşeceğiz. Aslında ev sahiplerini de bir ara göstereyim. Onlar da çok heyecanlılar şu an. Ne yapıyorlar bilmiyorum ama arkadan şimdi görüyorlar şöyle. Ee, şu an dediklerini anlamıyorsunuz. Çekçe konuşuyorlar. Ben de işte çat pat anlıyorum. İngilizceyi çat pat anlıyorum. Çekçeyi değil. Dur bakalım. Ee, biraz soru soralım onlara. Hello Radim. Are you excited?
Yes, I am excited.
Why?
Because I very, very wonder what Mustafa managed here for today.
<laughs> uh, Pavel, are you excited?
Ben, e, evet.
Heyecanlı mısın? Ay, sen heyecanlı mısın?
Heyecanlı mısın?
Heyecan. Bak heyecan. Güp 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 güp. <laughs> Evet.
Jdeš na svatbu.
Evet, şöyle e, hazırlıkların bir kısmı da burada. E, şöyle bardaklar falan geldi. Şöyle dolabımızı gösterelim. Dolapta neler var? E, içecekler hazır. Soğuk, e, alkollü alkolsüz içeceklerimiz mevcut. Yaklaşık iki saattir masa süslemesi ve elektrik sistemiyle alakalı çalışmalarımız bitti. Hatta gel Buğra, bu arada kameranın arkasında Buğra var. Buğra, sen daha önceden çekim yapmıştın biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Evet. Şimdi evet, şimdi gece daha güzel gözükecek ama bu ışıklar yandığı zaman var ya, muazzam gözükecek. Şimdi anlamıyorsun ama ilerleyen saatlerde bunu göreceksin. Ee, şimdi sağ olsun Erdoğdu da geldi. Erdoğdu <laughs> Erdoğdu benim çok kahrımı çekiyor. Bu arada kamerayı kullanan arkadaş da yani dengesiz birisi de. <laughs> Yok, dengeli birisi. Ee, her şey güzel gidiyor. Şu an bir aksiliğimiz yok çok şükür. Ee, bir iki saat kadar da yemekler gelecek. Yemekler geldikten sonra da e, yemek yiyeceğiz. Sonra pasta kesimi falan. E, bakalım neler
It's you and me, babe. It's what you need, babe. I got it, I got it.
Bu işler kolay iş değil yani. Zor ama bir işi severek yaparsanız gerçekten bu iş, her işte olduğu gibi başarı var. İşini sevgiyle yapmak, aşkla yapmak böyle bir şey. Umarım e, güzel şeyler ortaya çıkacak. Hiç olumsuz bir şey düşünmedim. Düşünmediğim için de şu ana kadar olumsuz bir şey gerçekleşmedi. Kuantumun gücüne inanıyorum. <laughs>
For now let's run towards the sun. Think it'd be better if you don't let me, don't let me, don't let me go.
Yemek hazırlıkları son sürat devam ediyor. Herkes pür dikkat işine kilitlenmiş durumda. Yemekte neler var? Güzel bayanlar, balıklar, evet.
Balığımız var. Balığımız var. Bir de salatalarımız var.
O süper. Bu arada reklamı da verelim. Bura nereden geldi bu şeyler, ürünler?
Biz Medya Organizasyon'dan geldik.
Evet.
Kaan Bey'e bağlı.
Yemekler?
Yemeklerimiz Sade, sade balık.
Taze balık. Sade balık, evet.
Sade balıktan aldık.
Hı hı.
Öyle mezelerimiz var ayrıca.
Yani şöyle bir şey, istenildiği zaman her yerde her şey olabiliyor yani, değil mi? Yeter ki istenilsin. <laughs> Biraz da, biraz da paran olsun. <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz burada? Sizin hazırlık benle aşamada. Tabii balıklar. Aa, vallahi var ya. Evet. Şöyle gösterelim ama şöyle kamerayı yukarıdan şöyle biraz. Oo, kalamar da mı var? Oo, süper vallahi, şöyle gösterelim. Ben çıkıyorum, size kolay gelsin. Görüşeceğiz zaten, devam ediyoruz yani. Başlayalım, evet. Hı, başlayalım. Organizasyon yapmak böyle bir şey herhalde. Şimdi şunu şöyle ay- ayarlayalım, dur. Erdoğan'cığım ne haber, nasıl gidiyor?
Harika abi, her şey yolunda şu an için süper.
Şu an YouTube'dasın, haberin olsun. Instagram'da değilsin.
Merhaba.
<laughs> Nasıl gidiyor organizasyon?
On numara, her şey güzel.
Vallahi çok güzel hazırlamışsın. E- emeğine sağlık gerçekten.
Senin de emeğine sağlık abi. Program sende.
<laughs> Hello. This is YouTube. Yes. <laughs> You can say hello. <laughs> Now you are in YouTube.
No.
Yes. You can show the another my channel. <laughs>
Really?
You only say hello. <laughs>
It's you and me, ay, it's what you need, ay. I got it, I got it now. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. I gotta, I gotta know right now. Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-hmm. I gotta, I gotta know right now. You're not the one when it's said and done. It's okay, baby, nothing really
What are you doing here? When is the food coming?
I am.
When is the food coming?
Yes, they are start. You are now YouTube.
Oh, okay.
Yes, yes.
Just, we are waiting for the food, Mustafa. <laughs> Everybody is hungry.
<laughs> Yes.
<laughs> Uh, I hope it's it will come soon. No? Okay.
Akşam yemeği yendi. Şimdi müzik zamanı. Sesimi belki alamıyorsunuz. Alıyorlardır belki ama. Hadi gelin biraz gezelim. Ne, ne oluyor, ne bitiyor? İnsanlar ne yapıyorlar? Bir bakalım gel. Perfect man. Welcome to Radim birthday. We are very happy. We are too much happy. Biz e, Radim'in arkadaşları olarak e, sizlere e, güzel şeyler yapmak için uğraşıyoruz. Aynı zamanda YouTube'a da şu an e, ben çekim yapıyorum. Şu an beni anlamıyorsunuz. Ama e, videonun e, çeviri kısmında şeyler kullanabilirsiniz. Everything is good. We are fine. Yes, we are happy. Yes, we are happy too. Uh, what kind of music do you want? Yes. Erdoğdu. Erdoğdu. D J. Disco, disco partizan. Bunu istedi, bunu istedi. Emin misin? Evet.
Disco, disco.
Partizani. Disco, disco, partizani. Parti, parti, partizani. Disco, disco, partizani. Parti, parti, partizani. Câteva mă pierd cu firea, nu pot stăpâni privirea. Dansezi bine, ești hotară și cu frumusețea ta îi faci pe toți în goală. Orice bărbat se dorește, te râde, te nebunește. Dar ți-ar da orice, ți-ar da și casa, pentru tine și-ar lăsa nevasta.
Allah güzel eğleniyor. Sanki benim doğum günüm.
Disco, disco, partizani. Disco, disco, partizani. Partizani. Disco, disco, partizani. Partizani. Kulaklık yok.
Ve şu an yemekler yendi, güzel müzikler eşliğinde artık doğumgünü pastası kesilsin değil mi? Yani gidelim şöyle, doğumgünü pastası hazır mı? Evet. Wow. Yani hazırlanırsa böyle hazırlanır değil mi? Yani çok güzel yani. Bu tabii siz bilmiyorsunuz, bu e, beli şey e, Radim'in çalıştığı şirketin e, logosu. E, biz özel bir şey düşündük. Evet. Lidl diye bir market. Aynı şey gibi, bir gibi aynı bir çok defalar Almanya'da.
Wow.
Ve saat, saat tam onu gösterdiğinde başlayacak. Hadi biraz içeriği gösterelim yani Burak.
I love it and cried. I had my fill, my share of losing. And now, as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And may I say, not in a shy way, oh no, oh no, not me. I, I did it my way. What has he got? If not himself, then he has to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and I did it my
Okay, okay. You are so beautiful. Bugün gün boyu e, Radim'in doğum günü için uğraştık, didindik ve sona geldik. Radim, sen şu an beni anlamıyorsun ama sabahtan beri uğraştık ve güzel bir şey çıktı. Kapanışı senin doğum günü pastanla yapıyoruz. E, ve umarım bu yaş gününde sana en güzel, en mutlu şeylerle karşılaşırsın bu doğum gününde. Ee, senin doğum gününü kutluyorum herkesin adına. Hadi başlasın artık doğumgünü partisi. We can start the doğumgünü party. Yes, you can open the door. Yes. Let's start the time. Yes. Yes. Start. Yes.
Turtle.
Çok yakına girme oğlum. Milletin ağzına giriyorsun. Demin var ya senin burnuna girmiş abi. Öyle çekim olmaz.
Ha yani. Gel. Burak da son dakika, Burak da son dakika geldi. Burak ne düşünüyorsun?
Bizi hep karıştırıyor biliyor musun?
Ne? Ha? Gayet güzel bir ortam. Eğleneceğimizi düşünüyorum. Evet. Artık videonun sonuna geldin. Yapacak bir şey yok yani. Evet artık e, yok. Şimdi neden bekletiyorum? Bütün misafirleri diğer masaya alacağımdan dolayı. Ondan dolayı biraz bekliyoruz ama başlayacak şimdi. Şu an milleti öbür masaya taşıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Hepsini kaldırdım.
Hey. One, two, three, four. Ladies and gentlemen, happy birthday! Birthday! Happy birthday! Woo, woo, woo!
Wow.
Is this
Yes.
So, okay.
Yes.
People, if you don't believe, but it's true now, Lidl is coming to Turkey with Lidl Turkey.
<laughs> I hope so. <laughs> Yes, you can, you can go this uh, here.
So now I have to blow.
You can go. Yes. Yes.
Okay.
Come, come.
Arkaya.
Yes.
Ha, okay.
Yes. Together.
Bir yandan versene.
Together. No, no, only you.
Bir yandan verir misin? Aynen. Teşekkür ederim.
Yes. You can change. Power that part. Maybe. Back face.
Here.
Here. Good things and good things.
Ah, I have to wish to good thing.
Yes. So.
Okay, so Lidl come to Turkey, then I can I can live in Turkey, you know.
Yes.
So happy birthday! Hey! Bravo! One more champagne. Happy birthday! Yeah. Perfect! Yeah! One, two, three.
Orada şey yapsam. Ya da gerek yok değil mi? Ha evet. Şuraya alalım.
Ah! Oh! Ah! Okay! Ah! Ne? Mustafa, sen de al onun ağzına dök. One, two, three.
Day happy happy birthday. Turkish man. Bu adam Türk abi.
Yes.
D J sen neredesin? D J sen de gel. Bravo. Perfect.
Oğlum neleri çekiyorsun ya? Yani şu şu zamanlarda yapılacak şeyler mi?
Bunlar Bu adam Türk değil mi? Türk. Belli yani.
Umarım herkesin e, en kötü günü böyle olur. Güzel oldu ama yani. Bence güzel oldu.
Güzel oldu.
Artık bu video bitti hala yansıyor.
İsmim Buğra. <laughs>
Hadi gel şöyle biraz şey yapalım, şurada kapanış soralım.
Lütfen benim için Buğra der misin bir kere?
Gel buraya gel de. Bu parti bitmez.
Da da da.
Evet. Partimizin sonuna geldik artık. Bu organizasyonda bana destek olan My Organizasyon, Midi Organizasyon, ee, Buğra'ya, Erdoğdu'ya, ee, Burak'a ve bana destek olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra böyle güzel videolar gelsin. Beğenirsin. Ağzıma sokayım. <laughs> Görüşürüz. Gel gel.
Birkaç gün evden atılıyorum. Haklısınız, size katılıyorum. Unuttum adını anlıyorum. Her önüme gelene kanmıyorum. Ateşler içindeyim, yanmıyorum. Delirdim değilsem Ne hayalim olabilir bensiz? Mısır'ı bile giremem sensiz. Öldüm mü görüyorum kefensiz. Ruhum dünyada.